Şöyle kapatayım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Bugün biz şöyle kayınpederimin yıl dönümü pişi yapıyoruz. Komşulara falan dağıtacağız. Köye gideceğim. Biraz da acele ediyorum. Şimdi az sonra babam gelecek. Hem köye de götürün birazcık diye. Komşulara dağıtacağım. Aşağıda çocuklar falan var. Onlara dağıtacağız biraz. Allah kabul etsin deyip de. Bunun altı mı kısık acaba diye düşünüyorum. Dur bakayım. Şu ocak kısık geliyor biraz sanırım. Şöyle iki tavadan hemen pişiversin diye iki tavaya koydum yine. Aman yanma, dikkat et. Şunları şöyle yavaş yavaş kıpırdatsan. Yanma, dikkat et. Şöyle hamurumu yaklaşık 1,5 saat falan oldu herhalde yoğuralı ben. Çabuk da geldi. Hem de biraz hem gidiş zamanıma doğru yapayım hem dedim. Hem çocuklar da Zeynep köyde, Ömer burada da. Onları da sıcak sıcak götüreyim diye. İnşallah babam gelene kadar pişiririz herhalde diye umut ediyorum. Bayağı var çünkü. Şimdi ben bir taraftan pişireceğim, bir taraftan da Ömer'e dağıttıracağım. Ömer var bugün Zeynep köyde dediğim gibi. O da biraz önce arıyor, anne ne zaman geleceksin diye.
Şunları çıkaracağız.
Ben bu tavaya bakayım, sen onu karıştır. Aspiratörü de kapatınca duman altı oldu her yer. Balkonda pişirecektim aslında. Eşime dedim tüp getir gel dükkandan dedim. 2 tane tüp getirmiş. <laughs> Küçük tüp doldurdum geldim dedi ama onun da başlığı, bir tanesinin başlığı çok az yanıyor. Yani pişileri pişirmeyecek. Onun başlığını değiştiririm artık. Normalde balkonda pişirecektim. Düzenimi falan kurduydum. O şeyi bir yaktım, tüpü çok az yanıyor böyle. Değiştirmeye de gitmedim artık. Saat geliyor diye.
Biraz hızlanıp seri olmamız lazım. <laughs> Babamı da çok bekletmek istemiyorum. Diyalizden çıktıktan sonra yukarıya falan gelmez, buraya falan gelmez. Direkt gel kızım aşağıdayım ben der. O yüzden onu da çok bekletmek istemiyorum. Bitiririz herhalde o zaman. Ömer! Gel oğlum. Hadi anne sen birazını dağıt gel. Hadi çocuğum. Aşağıda çocuklar var mı orada? Şurada park yerinde oturan teyzeler var mı?
Var.
Var mı? Onlara verirsin anne. Fatma ablana ver. Şu karşıdaki hocanın hanımı, abla adını söylediydi ama Kadriye'ydi herhalde.
Karşıdan versin bir
Onlara ver.
karşı.
Tamam anne.
Ona evvela bir versin. Şu çocuksa bana.
Şu karşı tarafımızdaki dünkü bir abla vardı ya, o da şu karşı tarafımızdaki. Yani bütün 8. katı tanışıyoruz yani. <laughs> Bir de aşağıda şey vardı. Ahmet amcanın hanımı falan vardı. Onlar 6.
Bunu sen al mı?
katta değil mi? Tamam. Bir de ona ver. Katlar çok olunca karıştırıyorum.
Kısım.
Al onu. Al al, olmuş.
Kısmışsın sen onu.
Kısık değil.
Hı.
Kısık değil. Bunun yağısı azalmış. Buna yağ koyalım biraz.
İşte diyorum ya o da bende.
Sen şunları azıcık şöyle kıpırdat. Yavaş yavaş kıpırdat şöyle. Yağ çığdırma kendine, dikkat et. Şöyle yağ da koyayım. Geri git bakayım, belki çığırım var. Geri git. Allah, dur altını.
Akıtma sen ona.
Dur altını kısalım da yağ alev alır falan. Korkarım ben yağdan, kızgın yağdan. Elim bir silin nerede bez? Tamam. Hepsini.
Vay oraya hemen elimde şeysi yağlanmış ora. Peçete kıyak var burada.
Arkanda, arkanda peçete. Kağıt havlu orada.
Ha?
Sana demedim. Ha anneciğim, kağıt havlu koymadık.
Evet.
Gel.
Ayakkabı giydim abla.
Dur bekle. Ben vereyim, bekle.
Bunu al koy sen.
Bir dakika. Sadece bir dakika bekleteceğim.
Oha.
Bak bakayım zil çalıyor.
Yok.
Kim?
Durmasın da.
Sen bastın.
Ha?
Ha, buradaki de çalıyor muymuş?
Ha, orada da çalıyor.
Ama dün ben çaldığımda çalmamıştı. Dışarıdan geldim ama bu kapıyı bastığımda çalmamış diye. Tamam yeter canım, çalıp durma.
Çalıyor. Benim mesela ben uğraşacağım da büyük bir ya.
Birazcık daha ısınacakmış herhalde ya. Ömer, Şükrü abla de götürebilecek misin o tarafa? Götürebilir misin anne?
Götürürüm.
Bisikletle gidebilir misin?
Yürüyerek.
Yürüyerek mi? Yürüyerek de gidebilirsin ya, yakın işte ya. Hadi öndekileri de at gel de oraya da git.
Tamam. Çünkü ben bari biraz fazla götüreyim ya.
Olur.
O fena götür.
Belki Fatoş ablam buralardadır, ikizleri seversin.
Heh.
<laughs>
Onda değillerdir ya.
He?
Burada
Gerçi ikizler büyümüş gari, oğlanı seversin.
Kim gelmiş kız?
İkizlerden hayır gelmez ya.
He? <laughs>
İkizlerden hayır gelmez.
Öyle.
Ah be anne, anne.
İkizler büyümüş, sevmeden büyüdü ikizler.
Anne.
Sevdirmiyorlardı da zaten.
Anne.
Cimcimeler.
Anne.
He.
Hatırlıyor musun?
Nereye gelmişler?
Şey amca. Hacı amca öldüğü zaman hastanedeydik.
Gelen yok. Heh.
Hastanedeyken de şey böyle. Arkada hastanenin biraz arka tarafında böyle tren gibi bir yer vardı böyle.
Heh.
Oraya gittiydik. Babam da vardı herhalde yanımızda. Oraya gittik. O trenin içinde ikizlerle oynamıştık.
<laughs>
Onu hatırlıyorum. Ufak çocuktu o zaman. Onlar da bayağı ufaktı o zaman.
O zaman küçüklerdi onlar da canım.
Yani 4 yaşında falandı.
Maşallah büyümüşler gari tabi. Bu sene
Ne büyümüş anne çocuk? Anne.
Ya.
birinci sınıf olacaklar ya.
Anne çocuklar niye konuşmuyor ya?
Ömer'in yakın yer olsa onlara da verse gelse iyi de verir yakın.
Hadi sen endekini bir daha at gel de sıcağını orada götür hadi.
Anne. Tamam da.
İstersen.
Hadi hadi deden saati geliyor. Çok konuşma kapının ağzında hadi.
Ya dalga mı geçiyorum ben? Ayakkabı giymeye çalışıyorum ben yarım saattir.
2 saat ayakkabı mı giyeceğim hadi. Acık hızlan.
Evet giyiyorum. Bir kere sarmadınız bana.
<gasps> Doğaçlama bir video oldu bugün. <laughs> Video. Ay videoyu durdurdum zannediyordum Ömer.
Aa. Ne giyiyorsun ya?
<laughs> Kapatayım. Biraz hem duman altı olduk arkadaşlar, hem çeksin dedim.
Ha?
Hem de şöyle Tek tavaya düşürdük artık. Hızlı bayağı pişirdik. Bunlar da pişti miydi yeter.
Bayağı da pişti.
Kimisini dağıttık.
Heh. Bir 5, 10 kadarını kayıyorsa, 10 kadar köle dediğim gibi de var mı?
Şükrü ablayla Seren ablaya da gönderdik bakalım. Yüksel abigile de verip geçecek mi yoksa Ömer? Dur. Dur dur onlara da kat. Bekle.
O kim ki?
Bekle bekle. O da benim halamın oğlu. Oraya vardım onu da bilirsin.
Tamam.
O da berideki market var ya. O da o. Bekle.
Anne.
Heh.
Tamam.
Ona da mı girelim?
Bekle bekle. Heh, oraya gitmişken ona da ver anne.
Versin. Bir koş.
Şöyle artık altını kapattım artık azıcık arkadaşlar da. Şöyle Ömer'e ayarladım. Onları gönderdim. Komşulara. Azıcık da aşağıda birkaç çocukla komşular falan var. Onlara dağıttık. Şimdi herkesin evini bilmiyorum. Kimisi açıyor, kimisi açmıyor kapıyı bilmediğim için. Bu kata dağıttık. Bir komşu Fatma yoktu. O da annesine gitmiş herhalde. Şimdi bunları da pişireyim. Yeterli. Hamurum biraz daha var da onu difrize kaldırıveririm. Çok sıcak gerçekten. Bu videomu böyle kapatayım arkadaşlar. Çünkü babamın gelmesine de çok az kaldı. Şarjım da bitmek üzere. Pişilerimi pişireyim, dağıtalım. Ondan sonra bir dahaki videomda inşallah köyde görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlarım.